Guraba Aquatics'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere akvaryum odamızdayız. Akvaryum odası projesi içeriklerine yaklaşık bir 3-4 haftadır falan ara vermiştik. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Serinin önceki videolarında size bahsettiğim üzere arkamda görmüş olduğunuz duvara boydan boya iki katlı akvaryum standları yapacağız arkadaşlar. Bu standları yaparken ahşap malzemeyi kullanacağız. Bu stand sayesinde akvaryum odamızdaki akvaryum kapasitemizi, tank kapasitemizi arttıracağız. İki katı kullanarak hem de çok daha farklı akvaryum canlılarını, farklı konseptteki tankları falan burada kurulumlarını yapıp sizlerle paylaşabileceğim. Aynı zamanda da arkadaşlar benim bilgisayarım hemen burada zaten biliyorsunuz önceki videolardan. Ben burada bir canlı yayın açtığımda veya bilgisayar başında bir içerik hazırladığımda benim arka kısmımda bu sol tarafta veya sağ tarafta güzel rengarenk yemyeşil bitkilerden oluşan kurulumlar, değişik konseptler falan görebileceksiniz. Benim için güzel bir arka plan olacak. Peki şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bilgisayarımızın başına geçeceğiz. 3 boyutlu şekilde buraya yapacağımız iki katlı ahşap standı modelleyeceğiz, ölçülendireceğiz. Ölçülendirdikten sonra marangozhaneye gideceğiz arkadaşlar sizlerle. Keseceğiz, biçeceğiz, vidalayacağız ve sehpalarımızı yapacağız. Daha sonra da ben hazır olan sehpalara vernik atacağım. Vernik kuruduktan sonra da getireceğiz. Yerine güzel bir şekilde yerleştireceğiz ve akvaryumları standa yerleştirerek ufak ufak kurulumlarına başlayacağız. Peki arkadaşlar standları buraya getirdikten sonra buradaki akvaryumlar ne olacak? Bu görmüş olduğunuz akvaryumu şu sizin için ekranın sol kısmında oluyor sanırım. Hemen bu kapının yan tarafını alacağım. Şu an kadrajın dışında kalan bir alan. Muhtemelen onu oraya alacağım. Burada iki tane yerde tankım var. Bunları zaten taşındıktan sonra idareten kurmuştum. Bunlar standa girecekler. Bir tek bu tank kalıyor. Bunu da ya masa üstüne alırım. Bu çok küçük bir tank ya da herhangi bir yere sıkıştırırım. Ondan sonra karar veririz. Yani burayı boşaltacağız ve standları buraya yerleştireceğiz. Unutmadan arkadaşlar ahşap standları yapacağım materyal bu. Yani 5-10 inşaat kerestesinin silinmiş hali. Birazcık nitelikli bir malzeme. Benim elimde daha önceki yaptığım çalışmalardan bayağı bir artmıştı. Bunları da değerlendireceğim. Şimdilik sizlerle paylaşacağım şeyler bu kadar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere hem akvaryum odasında hem de akvaryum odası dışarısındaki birçok farklı projede bayağı bu ara hızlandım. Sizlere güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı kesinlikle aşağıda bulunan yorum kısmından bekliyorum arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Ayrıca WhatsApp'ta kanallar diye bir bölüm açıldı biliyorsunuz son gelen güncellemeyle. Guraba Aquatics adına orada bir kanal açtık. Bir de yeni Discord sunucumuz var. Ben linkleri aşağıya bırakırım. Oradan da sunucularımıza gelerek topluluğumuza katılabilirsiniz. Hobimizle ilgili görselleri paylaşacağız, soru cevap yapacağız, sohbet muhabbet edeceğiz yeri geldiği zaman. Hem de belki aramızda ufak tefek alışveriş falan yaparız. Ben işte burada ürettiğim canlıları belki oradan sahiplendiririm vesaire. Buradaki samimi topluluğu oraya taşıyıp orada bir tık daha hani etkileşimi, ikili muhabbeti birazcık daha arttırmak istiyorum açıkçası. Burada beni yalnız bırakmıyorsunuz. Umarım orada da bırakmazsınız. Çok fazla konuştum. Hadi daha fazla vakit kaybetmeyelim. Videoya geçelim. Hepinize şimdiden keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi modellememizi yaparken Google'ın SketchUp Pro programını kullanacağız. Şimdi öncelikle bizim elimizdeki ahşap kerestemiz 8.5'a 4'tü.
Bunu öncelikle bir yerleştirelim. 8,5'a 4 yaptık. Bir kontrol edelim ölçümüzü. 4 santim burası. Sağ altta görüyorsunuz. 8,5 santim de burası. Şimdi bunu yükselteceğiz arkadaşlar. Öncelikle yapacağımız sehpanın ayağını tasarlayalım. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir alt kat olacak. Alt kattaki akvaryumların daha rahat su değişimi yapmak için falan suyu çıkartabilmek için bir miktar yüksekte durması lazım. Ayrıca setin altını temizleyebilmek için de bir miktar pay bırakmamız lazım. Şimdi bizim 8,5 santim diye şu genişliğimiz. Yine yerden 8,5 santim bir pay bırakalım. Şuraya şöyle bir çizgi atalım arkadaşlar. Daha sonra alt katın ahşabı gelecek. Bir 8,5 santim de oradan bırakıyorum. 8,5 santim de buradan bırakıyorum. Boşluğu bıraktık. Alt kata koyacağımız ahşabın boşluğunu da bıraktık. Benim aşağı koyacağım akvaryumlar elimde olan akvaryumlar olduğu için ölçüleri belli. Yükseklikleri 40 santim. Buraya bir santim falan şöyle şey koyalım. Strafor falan gibi bir şey, malzeme boşluğu koyalım. Hani akvaryumların altına koyacağız ya. Şu an sadece planlama yapıyoruz. Daha modellemeye başlamadık. Straforu koyduk. Sonra 40 santim bir akvaryum koyduk arkadaşlar. 40 santim bir boşluk koyduk. Şimdi 40 santim akvaryumdan sonra bir 20 santim akvaryumun üzerine bir boşluk bırakacağız. Alt kattaki akvaryumlara bu boşluk sayesinde rahat müdahale edebileceğiz. 20 santim boşluğu koyduktan sonra bir 8,5 santim en üstün ahşabının payını bırakıyoruz. En üst ahşabı da bıraktıktan sonra ilk başta yükselttiğimiz yüksekliği en üste göre ayarlıyoruz. Ölçüyü aldık. Bu bizim planladığımız ayak boyu ne kadar? 86,5 santim. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar biz bunu. Direkt 90 santime ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar bizim akvaryumumuzun ayağı yani yüksekliği, yerden yüksekliği 90 santim olacak. Bir kontrol edelim. 8,5 santim, 4 santim ve 90 santim. Bu bizim bir ayağımız. Buna sağ tuş yaptım. Component yaptım. Ayak diyelim buna. Ayak hazır olduktan sonra arkadaşlar yavaş yavaş artık sehpayı oluşturmaya başlayabiliriz. Şimdi ilk sehpa için benim elimde bir tane 100 santimlik akvaryum var. Yani ben alt katı 101 santim yaparsam akvaryumu rahat sokup çıkartabilmem için bu benim için yeterli olacak. Yani ön iki ayak arasında 101 santimlik bir boşluk istiyorum arkadaşlar. Daha sonra bu ayağı getiriyorum. 90 derece çeviriyorum. Hatta bunu dik koymamız gerekiyor. Çünkü daha mukavemeti güçlü olur o zaman. Yani daha dayanıklı olur. Bunu getiriyorum arkadaşlar. En alta yasladım. Bu benim en alt boşluk olarak düşünmüştüm ya. Daha sonra bundan bir kopya daha alayım şöyle rastgele. Bunu da getireyim buraya koyayım. Şunu silebiliriz artık. Şimdi benim bu ilk alt paralelim. Ben bunu kaç santim istemiştim? 100 santimlik akvaryum için 101 santim istemiştim. Yani ben bunu 11 santim daha yükselteceğim arkadaşlar. Bunu explode diyorum. Daha sonra tekrar component deyip bunu da paralel diyelim. Şimdi ayağı yaptık. Paraleli de yaptık. Bu paraleli tekrar olması gereken yerine yerleştirdik. Tekrar bir kontrol edelim. Yerden 8,5 santim yüksekliğinde olacak dedik ve 101 santim eninde olacak. Şimdi tekrar bunu bir kopyalayalım.
Şu an ön kısım hazır arkadaşlar. Şimdi enini düşünmemiz lazım. Eni de 40 santim olacak. Yani şuradan bir 40 santim koyduğumuz zaman ben bunları alacağım. Önce bir yapıştırayım şöyle. Şuradan tutup şuraya atacağım. Tamam. Şimdi bunu yerleştiriyorum tekrar. 40 santim olacak şekilde. Tekrar bir kontrol ediyoruz arkadaşlar. Buradan burası 40 santim. Tamam, bu da hazır. Şimdi gelelim. Aslında çok basit bir şekilde buradan kendimiz de çizebiliriz ya. Yine buradan alalım. Bunu bu sefer nasıl döndüreceğiz? Bu sefer de şöyle döndüreceğiz. 90 derece. Bunu da yan diyelim. Tamam, alt katımız hazır. Bir tane de ortaya bir parça atalım. Ortaya attığımız parça da daha güvenli bir şekilde akvaryumumuzu tutmaya yarayacak. Bunun orta noktasını bir bulalım. Yerine oturtturup alt parçayı getirdik mi tamamdır. Şimdi alt kat hazır. Alt kat hazır olduğu için hemen şu parçaları alıp direkt üst kata kopyalayabiliriz bence. Aynen. Şimdi bu dikten tekrar üste de atacağız. Bu üst kısma gelecek ortadaki ahşapları dik koymayalım da bunları yatay koyalım. Çünkü yatay koyduğumuz zaman atıyorum ben buraya 60 santimlik bir akvaryum koyacağım ya da 40 santimlik bir akvaryum koyacağım. Daha geniş yer kaplasın, yani masa gibi olsun yüzeyi, birazcık daha dolgun olsun. Ben üstte akvaryumları daha rahat yerleştirebileyim. Bir 90 santim çevirelim. Daha sonra da bunu orta noktasına yerleştirelim. Sonra bundan iki tane daha yerleştireceğiz. Onu şöyle yerleştirelim arkadaşlar. Yapmışken temiz yapalım. Orta noktası bunun burası. Bunun da orta noktası burası. Referans çizgilerimizi silebiliriz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere iki katlı birinci setimiz hazır. Bu 100 santimlik akvaryumun alta gireceği şekilde tasarlandı. Tamam. Şimdi arkadaşlar benim duvarım tavan yüksekliği 3 metre, genişliği ise 306. 306'ya 300 diyelim. Tam tersini yapmamız lazımmış. Tamam, tam tersini yapalım tekrar. Bir tane duvar oluşturalım. Z ekseninde 300'e 306 diyelim. Şimdi bu benim duvarım. İlk setimi getirdim.
Bu duvarın şöyle köşesine yasladım. İkinci setimizi de kopyalayalım çünkü diğeri üçüncüde kullanacağız. Bunu da bir grup yapalım. Bu da dağılmasın. İkinci setimizi de getirdik arkadaşlar. Hemen bunun yanına şöyle yasladık. Şimdi içi ölçüsü bunun 1 metre, yani 101 santim, bunun 110. Bir de burada ahşapların payları olduğu için arkadaşlar, yani 4 4 8'er santim, bir de bunların payları var, ahşapların payları var. Ondan dolayı biraz daha uzun attı. Şimdi ne kadar santime ulaştık biz duvarda? 227'ye geldik. Yani bizim duvarda kullanabileceğimiz bir 79 santimimiz var. Bir de bu duvarın yan kısmı arkadaşlar, şurası kapı. Kapı olduğu için burayı çok fazla baymak istemiyorum. Hemen şuradan bahsediyorum, görmüş olduğunuz yerden. Şimdi burada benim bir 80 santimim kalmış sanırım kullanabileceğim. Bakayım. 79 santimim kalmış. Ondan sonra da kapı var. Odanın girişi var. 79'luk 80'lik bir ölçü yaparsak eğer arkadaşlar, kapının girişine birazcık engel olacak. Yani en standart ölçülerden elimde de boş bir tane akvaryumun olmasından dolayı bir 60 santimlik bir tank yapalım diyorum ben. Buranın da alt ölçüsünü 60 santime göre ayarlayalım. Üst ölçüsü çok önemli değil çünkü onun tankları belli değil. Şimdi burayı buna kullanacağız. Gördüğünüz üzere tam duvarımıza uygun bu sağ tarafta, yani ekranında kısmında sol tarafında girişi kapatmayan, burada bir 10 santimlik falan boşluk bırakılan güzel bir çözüm oldu. Bunların yerleşimini düşünürüz. Belki 110'luğu sola alırız, işte 60'lığı ortaya alırız falan. Ona sonradan karar veririz yerleştireceğimiz zaman tankları. Şimdi arkadaşlar ben bu projeyi ölçülendireceğim. Ölçüleri tek tek çıkartacağım marangozhaneye gitmeden önce. Bununla birlikte ne kadar ahşap gidiyor bana, elimdeki ahşaplar yeter mi, onun hesabını falan yapacağım tek tek. Yani bunlar biraz uzun süreç ve size çok bir şey katmayacak. Siz de yapabilirsiniz bu aşamadan sonra. O yüzden bu aşamaları çok videoya çekmem muhtemelen. Hemen hallederim kendim. Ölçülendirme projesini alarak elimdeki malzemelerin kontrolünü de yaparak marangozhaneye gidip, marangozhanede uzun süredir birlikte çalıştım ve çok sevdiğim bir abi var, Dursun abi. Dursun abiyle birlikte bu ahşapların kesimini ve montajını yapacağız. Ben zaten sizlere paylaşacağım. Hadi vakit kaybetmeyelim. Şimdi sizlerle birlikte marangozhaneye giderek ahşap setimizi keselim, biçelim, montajını yapalım ve verniklemeye hazır hale getirelim.
Evet arkadaşlar, akvaryum sehpalarımızı yaptık. Oldukça da güzel ve sağlam oldular. Planladığımız üzere 3 tane yapacaktık. İkisini yaptık. Birinde malzememiz yetişmedi. Parçalarını kestik. Bir tek ayaklarda bir eksiğimiz var. Onun malzemesi de en kısa sürede alacağım ve 3. sehpamızı da yapacağız. Sehpaları hallettikten sonra arkadaşlar sıra geldi verniklemeye. Verniği sehpalar daha güzel görünsün diye kullanmıyorum arkadaşlar. Ahşabı koruması için kullanıyorum. Vernik ahşabın üzerinde bir katman oluşturacak. Bundan dolayı da ahşabı koruyarak daha uzun süre temiz bir şekilde kullanmamı sağlayacak. Şimdi sizlerle birlikte sehpaları vernikleyelim. Daha sonra da akvaryum odamıza götürelim ve yerlerine yerleştirelim. Evet arkadaşlar, birisi bitti, birisi kaldı. Ya biraz aceleye geldi. Bir de biliyorsunuz her şeyle tek başıma uğraştığım için biraz yoruluyorum. Bazı şeylere yeteri kadar üstüne düşemiyorum. Mesela yani geniş vaktim olsa şuradaki vidaları falan hiç görmezdiniz. Kerestenin talaşıyla tutkalı karıştırıp o vida yerlerine yapıştırıp daha sonra zımparalayınca bu vida yerleri falan hiç görünmüyor. Ama dediğim gibi işte tek başıma uğraştığım için vakit dar. Hızlı bir şekilde yapmak adına biraz üstün körü oldu diyebilirim. Ha, güzel oldu, fena olmadı ama bu vida yerleri falan görünmeyebilir. Burada kullandığım vernik de yat verniği. Bu parlak bir vernik. Aslında mat vernik daha güzel olurdu, parlatmazdı. Ama dediğim gibi işte aceleden bunu aldım çıktım. Şimdi birisi bitti, diğerini yapacağım. Alt yüzeylerine çok vurmayacağım. Çok da gerek yok. Diğerini de yapalım. Ondan sonra da biraz kurusun. Kuruduktan sonra da arabaya yükleyeceğiz ve eve götüreceğiz. Gel kardeşim. Gel seni ünlü yapayım, gel. Üstüne sürme. Evet arkadaşlar, şimdi sıra İlkan'da. İlkan benim iş arkadaşım. Sağ olsun bana bir çay ikram etti. Vernikte de yardımcı olacak herhalde. <laughs> Yalnız bu kadar vernik harcarsam bitiremeyiz ha. <laughs> Ona hiç başlamadım daha. Kendisi çok nazik dokunuşlarla başladı. <laughs> Evet arkadaşlar, vernik işini de bitirdik. Şimdi birazcık burada kurumaya bırakacağım. Havada esiyor. Tam güzel kurur hızlı bir şekilde. Ondan sonra da arabaya yükleyeceğiz. Akvaryum odamıza götüreceğiz ve yerlerine yerleştireceğiz. Ve akvaryum odamızda olabildiğince fazla akvaryumu üzerinde taşıyacak sehpalarına kavuşmuş olacak. Hadi şimdi sehpaları kurumaya bırakalım. Daha sonra da eve geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere iki katlı ahşap akvaryum standlarımızı akvaryum odamıza getirdik. Hepimize hayırlı olsun. Oldukça da zorlu ve uzun bir süreçti. Umarım sizi sıkmadan güzel bir şekilde bu süreci sizlere aktarabilmişimdir. En son size bahsettiğim parçası yetmeyen akvaryum standını da yaptım ben. Aynı projesini çizdiğimiz gibi onu da evime getirdim. Şimdilik oldukça yorgunum arkadaşlar. O yüzden yerlerine yerleştirmeyi bir sonraki videoya saklayalım. Bir sonraki videoda arkadaşlar standları duvarımızın önüne yerleştirelim ve depodan akvaryumları getirelim. Yavaş yavaş straforlarını koyalım, akvaryumları koyalım. Ondan sonra da hangi tankta ne besleyeceğiz falan onlara karar verelim. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar, umarım sizler için bilgilendirici, faydalı, güzel bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve aşağıda bulunan yorum kısmından da yorumlarınızı bana iletmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Discord sunucumuza ve WhatsApp grubumuza da sizleri bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Akvaryum Odası projesinin bir sonraki videosunda veya kanalın bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.